Bir şarkının düşündürdükleri. Siz kaç sevda sığdırabilirsiniz bir şarkıya? Dokunabilir misiniz zihnimden geçip yazamadığım cümlelerime? Yıldızlar kadar uzak, dudağınıza değen fincan kadar yakın oldu mu hatıralarınız? Giden gemilere ağız dolusu küfürler ettiniz mi? Ya da bilmem kaçıncı peronda bakışlarınızı alıp gitti mi sebepsiz vedalar? İki damla yaş düştü mü kalbinize gözlerinizden? Siz hiç yarım kaldınız mı? Gönül toprağına tohumlar ekip mezarlar kazdınız mı? Sahibi bile olmadığınız sevdalara deli dolu şiirler yazdınız mı? Ustura sırtında yaşayıp şair gururuyla tebessüm ederek gezdiniz mi? Belki mekan o mekan, lakin zaman o zaman değil. Uzadı gölgelerimiz. Siz de aynı şarkıyı dinlediniz mi? Siz de aynı şarkıyı dinlediniz mi? Dinlediniz mi? Dinlediniz mi?